Matematik Hamleleri 1 kitabı test 83 birinci soru. A yukarı doğru ok işareti B ifadesinin A üzeri B'yi simgelediği söylenmiş soruda. Buna göre M işlem N, yani M üzeri N artı eksi 2 üzeri 2, eksi 2 üzeri 2 eşit 68. Şimdi M üzeri N'in değerine bakalım. Şurası 4'tür. Diğer tarafa attığımızda 64 olur. O halde bir üslü sayı 64'e eşit olacak. Şimdi en küçük tabandan başlayalım. Mesela taban 2 olabilir, eksi 2 olabilir. Onlara sırayla yazalım. Diyelim ki mesela 2 üzeri 6 64'e eşit. Hatta eksi 2 üzeri 6 da 64'e eşit. 4'ün küpü 64 olur. Eksi 4'ün küpü olmaz. Sonra 8'in karesi olabilir. Eksi 8'in karesi olabilir. Ve 64'ün birinci kuvveti yine 64'e eşit olur. Buna göre M ve N tam sayıların toplamı kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi bakalım. 2 ile 6 olduğunda toplamları 8. Eksi 2'ye 6 olduğunda toplamları, yani eksi 2 ile 6'nın toplamı 4. 4 ile 3 olursa 7. 8 ile 2 10. Eksi 8 ile 2 eksi 6. 64 ile 1 67. Diyor ki M ve N tam sayıların toplamı kaç farklı değer alır diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bunlar farklı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Şimdi sırada ikinci sorumuz var. İkinci soruda şöyle yer açalım biraz. Evet. Sümbülköy'de evlerin kapı numaraları 5'in doğal sayı kuvvetleri sırasıyla kullanılarak belirlenmiş. Yani şöyle 5'in ne diyor? Doğal sayı. 5 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 2 bu şekilde 5 üzeri ne diyelim? Şuradaki M harfini alalım mesela 5 üzeri M. Bu Sümbülköy'deki evlerin kapı numaraları bu şekilde olsun. Sülünköy'de ise evlerin kapı numaraları 5'in pozitif tam sayı kuvvetleri. Yani tam sayı 1'den başlayacağız. 5 üzeri 1, 5 üzeri 2, 5 üzeri 3 bu şekilde en son 5 üzeri karışmasın. Şuradan bir n harfi alalım. 5 üzeri n olsun. Evet. Bu şekilde. Sümbülköy'de numaralandırılan kapı sayısı, Sümbülköy'de numaralandırılan kapı sayısı. Şimdi bakın en son m dedik ya, burada kaç tane kapı var ona bakalım. Şimdi birden m'e kadar olsaydı m tane diyecektik ama bir de 0 var. O halde m artı 1 tane diyeceğiz. Bir ışık ayarı yapalım. Evet.
Sülünköy'de numaralandırılan kapı sayısının Sülünköy'de bakın 1'den n'e kadardı. Dolayısıyla n tane kapı var. Evet, n'in 2 katıymış. 2 katına eşitmiş. Bunu yazdık. Diyor ki bu köydeki kapı numaraları en büyük olan evlerin kapı numaraları çarpımı bu köylerdeki. Şimdi şuradaki en büyük olan bu, buradaki en büyük olan bu. Bu ikisinin çarpımı yani 5 üzeri m ile 5 üzeri n'in çarpımı neye eşitmiş? 25 çarpı 5 üzeri 60. Şu 25 5'in karesidir. 5 üzeri 60. Şu tabanlar aynı olduğu için 5 üzeri 2 ile 60'ı toplarız. 62 olur. Burada da tabanlar aynı olduğu için m ile n'i toplarız. M artı n olur. Eşit 62. Peki şimdi buradan bakalım. M yerine şu 1'i atar, bu tarafa atarsak 2n eksi 1 yazarız. Şunun yerine 2n eksi 1 artı n eşit 62 oldu. 2n ile n'in toplamı 3n. Şu eksi 1 bu tarafa gelince 63. 3'e bölünce n, 3'e bölünce 21. Şurada n'in yerine 21 yazsak bu tarafa atınca 62'den 21'i çıkarın 41. M'in değeri de 41 olacak. Peki fazla ev bulunan köyde kaç ev bulunmaktadır? Şimdi biri M, biri N ya. Biri 21, biri 41. O halde şuraya bakacağız. Şu M'in yerine ne gelmiş? 41 gelmiş. Şimdi birden başlasaydık 41 tane diyecektik. Ama bir de 0 var. O halde 42 tane. Yani cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Tekrar bir ışık ayarı yapmak gerekecek. Tekrarlayalım. Evet. Şimdi 5'in küpü eksi 5'in karesi. Tekrar 5'in küpü eksi 5'in karesi bu şekilde gitmiş. Yani şunları şu şekilde alırsak, diyelim ki burada böyle 10 tane ifade var. İkişer ikişer aldığınızda 5 tane olur. Burada A tane terim varmış. İkişer ikişer aldığımızda A bölü 2 tane olur. Neden? Yani hangisinden A bölü 2 tane var? Şu ikiliden. Ne orası? 5'in küpü eksi 5'in karesi. Bu ifade 8 çarpı 5 üzeri 4'e eşitmiş. Şimdi şurada boş yere geçelim. A bölü 2 çarpı 5'in küpü 125. 5'in karesi 25. 125 eksi 25 100 eşit. Şu sağ tarafta da bir 100 oluşturalım. 8 2 çarpı 4 olsun. 5 üzeri 4'ü de 5'in karesi çarpı 5'in karesi diye yazalım. Şimdi 5'in karesiyle 4'ün çarpımı 100 olur. Şuradaki 100 de gider. Burada A kalır. Şu 2'yi diğer tarafa atalım. Buradaki 2 şu 2 ile çarpılır 4.
Bir de 25 ile çarpılır 100. A'nın değeri 100. Bizden istenen ne? A kaçtır diyor. Yani cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi şu 2 üzeri x eksi y'yi yazdık. Artı 3'ü yazdık. Şu paya geçtiğinde üssü işaret değiştirir. Yani 2 üzeri x eksi y olur. Eşit 128. 2 üzeri x eksi y'lere bakalım. Bir tane burada, 3 tane de burada. 4 tane 2 üzeri x eksi y eşit 128. 4'e bölelim. 2 üzeri x eksi y. 128'i 4'e bölelim. 32. 32 de 2 üzeri 5'e eşit. Yani burada bilmiyorum gerekecek mi ama x eksi y 5'e eşit. Onu bir kenara yazalım. X eksi y eşit 5. Bunu bulduk. Tamam. Diğerine bakalım. 3 üzeri a eksi b artı 5 çarpı şu 3 üzeri b eksi a ifadesini paydadan paya alalım. Üssü işaret değiştirir. Yani 3 üzeri a eksi b olur. Eşit 54. 3 üzeri a eksi b'den bir tane. Burada da 5 tane. O halde 6 tane 3 üzeri a eksi b olur. Eşit 54. 6'ya bölünce 3 üzeri a eksi b. 6'ya bölünce 9. 9 3'ün karesi. Şu a eksi b de 2'ye eşit oldu. A eksi b'nin değeri de 2'ye eşit oldu. Şimdi bizden istenen ifadeye bakalım. Şurayı açalım. X artı b eksi ile çarpınca eksi y eksi a. Şimdi x eksi y'yi şöyle yazalım. X eksi y. B eksi a'yı da eksi parantezinde a eksi b diye yazalım. X eksi y'nin değeri 5 eksi a eksi b'nin değeri 2. 5 eksi 2 3. Yani cevabımız E seçeneği. Beşinci sorumuza bakalım. 6 üzeri a'nın 2'ye eşit olduğu söyleniyor. 6 2 çarpı 3'tür. Üzeri a üzeri a eşit 2. Her tarafı 2 üzeri a'ya bölsek burada 3 üzeri a kalır. Şurayı 2 üzeri a'ya bölsek, yani 2'yi 2 üzeri a'ya bölsek üssü 1 ya. Tabanlar aynı, payın üstünden paydan üssü çıkarılır. Yani 2 üzeri 1 eksi a olur. Sağ tarafta 2 üzeri 1 eksi a. Burada 3 üzeri b eşit 4. Yani 2'nin karesi var. Şimdi üslü ifadelerdeki bu tür eşitliklerde bakın şurada tabanlar aynı. 3 ve 3. Eşitliğin sağ tarafında tabanlar aynı. 2 ve 2. O halde üstlerin oranını birbirine eşitleyebiliyorsunuz. Yani 3'ün üstlerin oranı, yani a bölü b Eşit. Diğer tarafta 2'nin üstlerinin oranı. Yani 1 eksi a bölü 2 diyebiliyorsunuz. Bizden B'nin A cinsinden eşiti isteniyor. B isteniyor. Ters çevirelim bunu. B bölü A olur. Burayı da ters çevirelim. 2 bölü 1 eksi A olur. Şu 2'yi karşıya çarpım olarak atalım. Yani B eşit A ile 2'yi çarpınca 2A bölü 1 eksi A olur. 2A bölü 1 eksi A. Yani cevabımız C seçeneği. Sırada 6. sorumuz var. Şu birinci kesri aynen yazalım. 1 bölü 1 artı 2 üzeri x. Şimdi şuraya dikkat edin. Şu ifadeye. Bakın şunu şuraya taşıyorum. 1 artı şu 2 üzeri eksi x'i 1 bölü 2 üzeri x diye yazarız. Şurada bir payda eşitlersek 2 üzeri x artı 1 bölü 2 üzeri x olur. Şimdi 1 bölü bu var. Bunu ters çevirelim. Dolayısıyla 2 üzeri x bölü 2 üzeri x artı 1 olur. Bunların toplamı x eksi 8'e eşit. Şimdi şu ifadede paydalara bakarsanız ikisi de aynı. Yani 1 artı 2 üzeri x. Payları toplayalım. Burada 1 var. Burada 2 üzeri x. 1 artı 2 üzeri x eşit x eksi 8. Şunlar sadeleşirse 1 olur. Eşit x eksi 8. Eksi 8'i bu tarafa alalım. 9 eşit x. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Şimdi sırada 7. sorumuz var. 7. sorumuzda 2 üzeri x eksi y verilmiş. Şu artı 1'i bu tarafa atınca a eksi 1 olur. Şuraya bakalım. 2 üzeri y eksi x verilmiş. Bunu bu tarafa atınca b artı 2 olur. Şimdi şu istenen ifade yani a çarpı b, şu a ile b'yi çarpmak gerekecek. Şunlara taraf tarafa çarpalım. Eşitliğin sol tarafına bakalım. 2 üzeri x eksi y ile 2 üzeri y eksi x'i çarptığımızda 2 üzeri şunlar toplanacak ya, artı x ile eksi x, eksi y ile artı y gider 0 olur. Sağ tarafta a eksi 1 ile b artı 2'yi çarpalım. Yani a ile b'yi çarpalım. AB. A ile 2'yi çarpalım. 2a. B ile eksi 1'i çarpalım. Eksi b. A ile b'yi çarptık. AB. A ile 2'yi çarptık. 2a. B ile eksi 1'i çarptık. Eksi b.
Evet. Bir de 2 ile eksi 1'i çarpacağız. Eksi 2. Şu iki terimin hepsini birbiriyle çarptık. Peki. Şu 2 üzeri 0 1'dir. Şurası 1. Şu eksi 2'yi bu tarafa atsak 1 ile 2'yi toplasak 3. Burada ne kaldı? A çarpı B artı 2A eksi B. İstenene bakalım. Zaten buymuş istenen. Cevabımız 3. Yani C seçeneği. 8. sorumuza bakalım. Şimdi m çarpı n çarpı x diyor. Şu ifadede her iki tarafın n'inci kuvvetini alsak, şu m ile n çarpılacak, 3 üzeri m çarpı n eşit. Şu n ile n gidecek, 7 üzeri 1. Şu 7 üzeri x'i sağ tarafa yazalım. 27'yi de 3'ün küpü diye yazalım. Aynı işlemi yapacağız daha önceki sorularda. Bakın iki eşitlik var. Sol tarafta 3'ün, sağ tarafta 7'nin kuvvetleri. Aynı tabanların üstlerini oranlıyoruz. Yani m çarpı n bölü 3 diyoruz. Biri de x'e oranlıyoruz. 1 bölü x. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda m çarpı n çarpı x eşit 3. Bunu bulduk. Şimdi dikkat ederseniz m çarpı n çarpı x üzeri onu bulduk. Onun değeri 3 üzeri m çarpı n artı 2 var. M çarpı n'i nerede bulabiliriz? Onu da bulmuştuk zaten. Şurada her iki tarafın n'inci kuvvetini alınca bakın 3 üzeri m ile n'in çarpımı m çarpı n eşit, şunlar gitti 7. Onu da bulmuştuk. Peki şimdi şu ifadenin yerine 3 yazıyorum. Bakın şunun yerine 3 yazıyorum. Üstünde ne var? M çarpı n artı 2 var. Bunu şöyle ayıralım. 3 üzeri m çarpı n çarpı bu artı 2 3'ün karesi diye ayıralım. Eşit diyelim. 3 üzeri m. Bunun değeri belli. 7 çarpı 3'ün karesi yani 9. 7 ile 9'un çarpımı 63. Yani cevabımız A seçeneği. 9. sorumuza bakalım. 3 üzeri x'in değerini buradan çekelim. Şu eksi 2'yi sağ tarafa atınca a artı 2. Şurada da 3 üzeri eksi x var. Eşit. 1'i bu tarafa atınca b eksi 1. Şimdi şu iki eşitliği taraf tarafa çarpalım. Çünkü artı x ile eksi x gidecek. 3 üzeri x eksi x 0. Şurada da a artı 2 çarpı b eksi 1. Şurası 1 oldu. Şunları çarpalım bakalım ne diyor. A'nın b cinsinden eşiti.
Çarpmaya gerek yok. B eksi 1. A'nın B cinsinden eşiti diyor. Şu B eksi 1'i bölüm olarak atacağız. Yani A artı 2 eşit 1 bölü B eksi 1 olacak. Sonra şu artı 2'yi buraya eksi olarak atacağız. Ve şuraya geçelim. A eşit. Şimdi payda eşitleyeceğiz. Şurayı çarpınca eksi 2b. Şurayı çarpınca artı 2. Bir de burada var. 3 bölü b eksi 1. Yani cevabımız eksi 2b artı 3. Eksi 2b artı 3. Payda da b eksi 1 var. Cevabımız E seçeneği o halde. 10. sorumuza geçelim. Şimdi 10. sorumuza bakalım. 2 üzeri a 5'e eşit. Şu 10 üzeri b'ye bakalım. 10 2 çarpı 5. Üzerindeki b hem 2'nin hem 5'in kuvveti eşit 4. O da 2'nin karesi olsun. Şimdi her tarafı 2 üzeri b'ye bölsek 5 üzeri b eşit 2 üzeri 2 üzeri 2 2 üzeri b'ye böldüğümüzde 2'den b'yi çıkaracağız. Yani 2 eksi b olacak. Şurada da 2 üzeri a 5'e eşitti. 2 üzeri a'yı sağ tarafa yazalım. 5'i sol tarafa yazalım. Şimdi iki eşitlik var. Sol tarafta tabanlar 5, sağ tarafta tabanlar 2. Tabanları aynı olan ifadelerin üstlerini oranlıyoruz. Yani b'yi 1'e oranlıyoruz. B bölü 1 eşit. 2'nin üstlerini de 2 eksi b'yi a'ya oranlıyoruz. 2 eksi b bölü a diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda a çarpı b eşit 2 eksi b olur. B'yi bu tarafa aldığımızda a çarpı b eksi b'yi bu tarafa alınca artı b eşit ne olur? 2. Şimdi şu a çarpı b artı b'nin a çarpı b artı b'nin 2 olduğunu gördük. Şu parantez içine 2 yazacağız. Üzerinde a var. Bizden 2 üzeri a isteniyor. 2 üzeri a'nın değeri zaten 5. Cevabımız demek ki B seçeneği. Sırada 11. sorumuz var. 11. sorumuzu okuyalım. Firmanın 60 adet kazak maliyeti için ödediği tutar. 60 adet kazak maliyeti. Kazaklar alış fiyatı 2 üzeri 5. Alış fiyatı yani maliyet. Evet. 15 adet tişörtün 15 çarpı satışından elde ettiği tutar. Tişörtlerin satışından yani 2 üzeri x'e eşitmiş. Peki 15'e bölelim. 15'e bölsek ne olur? 4. 4 2'nin karesidir. 2'nin karesiyle 2 üzeri 5'i çarpınca 2 üzeri 7 olur. Eşit 2 üzeri x. 2'ler aynı yani x'in değeri buradan 7. Bunu bir köşeye yazalım. Diğer kısmına bakalım şimdi.
Ne diyor? Firmanın 80 adet tişört satışından elde ettiği kar. 80 çarpı tişört satışından elde ettiği kar. Kâra bakalım. Kar nedir? Satış eksi alış. Tişörtlerin satışı 2 üzeri x eksi alışı 2 üzeri 4. Bunu yazdık. Ne diyor? 80 adet tişört satışından elde ettiği kar. 80 tane tişörtlerin karı ne kadar? Satış eksi alış. Bunu yazdık. Eşit diyelim. 35 adet kazağın 35 elde ettiği tutar. 35 adet kazağın satışından elde ettiği tutar. Kazakların satış fiyatı neymiş? 2 üzeri y. Peki. X'in değeri burada kaçtı? 7. Şuraya şöyle yazalım. 80 çarpı 2 üzeri 7 eksi 2 üzeri 4 eşit 35 çarpı 2 üzeri y. Şuradan devam edelim. 80 çarpı şurayı 2 üzeri 4 parantezine alsak burada 2'nin küpü eksi 1 kalacak, eşit 35 çarpı 2 üzeri y. 2'nin küpü eksi 1 7'dir. 7'ye bölelim. 35'i de 7'ye bölelim. Burada 5 kalacak. 5'e bölelim. 80'i 5'e bölünce 16. 16 da 2'nin 4. kuvveti çarpı 2'nin 4. kuvveti eşit. Burada 2 üzeri y. 2 üzeri 4 ile 4'ü toplayınca 8 eşit 2 üzeri y'den. Y'nin değeri de 8 olacak. Bizden istenen ne? X çarpı y. Yani 7 ile 8'in çarpımı. Cevabımız 56. 12. sorumuza bakalım. İstenen ifadeyi şuraya yazalım. 12 üzeri. Şu 12'nin kuvveti olan b 1 ile çarpılacak. B, B ile a çarpılacak. A eksi a çarpı b ve b ile 1 bölü b çarpımında b'ler gidecek. Artı 1. Yani bizden istenen ifade bu. Şimdi dikkat ederseniz şu ifadede a çarpı b var. Bunu bulabilmek için şu 12 üzeri a'nın her iki tarafının b'inci kuvvetini alıyoruz. Sol tarafta 12 üzeri a ile b çarpılacak. A çarpı b. Burada ise 3 üzeri b olacak. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü 12'nin üzerinde a çarpı b'nin olması gerekiyor. Onu elde ettik. Burada ise 4 üzeri b 7'ye eşit. Şöyle yapalım. 4 üzeri b eşit 7'yi diğer tarafa yazalım. Tamam. Şimdi şunu taraf tarafa çarpalım. 7 çarpı 12 üzeri a çarpı b eşit. Şunları çarptığımızda b'ler ortak. 3 ile 4'ü çarparız. 12 üzeri b olur. Şimdi eksi ab var. O halde her tarafı şöyle 12 üzeri a çarpı b'ye bölelim. 12 üzeri a çarpı b'ye bölelim. Şunlar gidecek.
Biraz aşağı kaydıralım şunu. Yer açılsın. 7 eşit. Şurada 12 üzeri b eksi a çarpı b olacak. Ama bir de artı 1 var. O halde burayı da 12 üzeri 1 ile, burayı da 12 üzeri 1 ile çarpalım. Sağ tarafa bakın şimdi. Ne oldu? 12 üzeri b eksi ab artı 1. Yani istenen ifade. Şuraya eşit 12 çarpı 7. Yani 84'e eşit. Cevabımız A seçeneği. Son olarak 13. sorumuza bakalım. 12 üzeri x, 3 üzeri y eşit. Şimdi 12 4 çarpı 3. 4 üzeri x çarpı 3 üzeri x eşit 3 üzeri y oldu. Her tarafı 3 üzeri x'e bölelim. Şurayı 3 üzeri x'e bölersek 4 üzeri x olur. Şurayı 3 üzeri x'e bölersek 3 üzeri y eksi x olur. Yani payın üstünden paydanın üstünü çıkarttık. Şimdi her iki tarafın karesini alalım. Şuranın karesini alsak, şöyle yazalım isterseniz. Neden karesini alıyoruz? Çünkü istenen ifadede 9 var. Şu 4'ün karesi 16 üzeri x eşit 3'ün karesi 9 üzeri y eksi x. İstenen ifadede 9 üzeri y eksi x bölü x var. O halde her iki tarafın 1 bölü x'inci kuvvetini alıyoruz. Şu x'ler gider. Burada 16 kalır. Burada 9 üzeri y eksi x çarpı 1 bölü x. Yani y eksi x bölü x olur. İstenen ifade bu. Bu da 16'ya eşit. Yani cevabımız A seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.